Bugün burada emeklilerle ilgili senede iki defa ve on sekizde verilen bin lira emekli ikramiyeleri o zaman içerisinde bizleri belki idare edebiliyordu. Ama daha sonraki zaman içerisinde emeklinin bin liralık emekli ikramiyeleri e, hiç verilmese daha iyi olur şeklinde oldu. Emekliye gelince bütçe yok, kaynak yok, veremiyoruz diyor iktidar. Biz de diyoruz ki emekliye bütçede kaynak var. Nasıl var? Şu şekilde var. Türlü kamu kurumu yöneticileri üç beş maaş almazsa emekliye bütçede kaynak var. Kamu görevlilerine haksız, hukuksuz huzur hakkı ödenmezse emekliye bayram, emekli ikramiyesi var. On ekmeğe muhtaç olduğumuzu göstereceğiz.
Değerli dostlar, sevgili disk emekli senli yoldaşlarım, iki bin eriyen maaşlarımız, emeklerimiz zaten yok olmak üzere açlık ve susuzlukla gelen zamlar altında inim inim inlemektedirler. Oysa yıllarca bu ülkenin kalkınması için çalışmış, mücadele etmiş, emekli olunca da insan onuruna yaşayacak şekilde yaşaması gereken emeklerimiz bu düzen altında ezilmektedir. Onlar para babalarına hizmet etmektedir. Onlar uluslararası maden şirketlerine hizmet etmektedir. Bu iktidar üç beş vermekte ama iş emekliye gelince bir
Dahi kıramıyor. Yani emeklinin halini görün. Gerçekten soğanı dahi kıramıyor. Eskiden eme-, emeklilerimizi görüyorsunuz. Şifalı olarak gösteriyorsun. Evet. Emeklilerimizin bu durumunu gerçekten görüyoruz. Fazla, iftardan sonra da yiyeceğimiz yok. Özellikle bunu belirtek dedik. Ve adımı çorbamız kameralarda çekerse, evet, çorbamıza da bir bakın arkadaşlar, gerçekten çorbamıza yani tüp, tüp mü yok? Tüp yok, nasıl yapacağız peki? Tüp alamıyoruz. Evet, emekli tüpü alacak parası dahi şu an yok. üç yüz küsür bin lira bir on iki litrelik on iki.
Büyük tüp üç yüz kırk mı? üç yüz kırk lira.
Bir kömeç.
Arkadaşlar bu yazın, şey, baharda seçilen e, sebzelerden Veli Başkan yapmaya çalıştı. Gerçekten emeklinin durumu zor durumda.
Bu ebe kömeci, bu ebe kömeci başkanım.
İftardaki durumu diyor. Ebe gömeci mi?
Ebe kömeci.
Evet, ebe gömeciyle ilgili kaynatıp suyunu içmeye çalıştık.
Dağlardan topladık. Bak onu bile pişiremedik.
Evet, bunu dahi tüpümüz olmadığından dolayı yapamıyoruz. Şimdi emeklilerimiz, emeklinin bir tanesi rahmetli oldu arkadaşlarımız. Emeklilerimiz rahmetli oldu. Şu an arkadaşlarımızın resmini görüyorsunuz. Çekiyor musun başkan? Evet, iki tane emeklimiz Allah rahmet eylesin bu duruma düştü. Dramatik durumdayız. Çok zor durumdayız. Gerçekten şunu örtelim. Veli Başkan, şunu örtelim ki cenazeyi burukmasın. İki tane emeklimiz. Birini şöyle örtelim.
İki emeklimiz açlıktan şehit olmuştur arkadaşlar.
Evet. Emeklilerimizin durumu gerçekten bu durumda. Evet arkadaşlar diyor ki bir Kur'an okutalım, bir Yasin okutalım diyor. Şimdi emekliler gerçekten iktidar bizi bu duruma düşürdü. İki tane emeklimiz açlıktan rahmetli oldular. Evet, teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için, buraya geldiğiniz için. Bir elham okuyalım. Evet, bir elham okuyalım. Ruhuna El Fatiha diyelim.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Arkadaşlar bu iki tane emeklimiz açlıktan şehit olmuştur. Allah ruhunu hayır eylesin, cennet mekanları olsun. Ruhlarına El Fatiha.
Allah kabul etsin.
Allah mekanlarını cennet etsin.
Evet. Vereceğiz. Evimizin geçimini sağlayacağız. Zor durumda olduğumuzu şu alanda gördüğünüz yer soframızda soğan ekmeğe dahi muhtaç olduğumuzu, tenceremizin biraz sonra arkadaşlarımız kaynatacak, içecek e, çorbamız dahi olmadığını sizlere burada paylaşmak isteriz. Bugün burada bulunan arkadaşlarımızın özellikle gelmelerindeki neden emeklilerin zor durumunu Adana'nın kamu, kamuoyuna göstermek ve bunlarla birlikte yol yürümektir. Bizler disk Emekli Sen olarak diyoruz ki bugün Türkiye'de tüm İllerde, büyük şehirlerde, metropollerde yapılan bu eylemin amacına ulaşarak kamuoyu yaratmasında diyoruz ki maaşıyla geçinebilen insanlarız. Çok zor durumda olduğumuzu belediye başkanlarına anlatmaya çalışıyoruz ama yine de belediye başkanlarımız sağ olsun, disk Emekli Sen Adana Şubeli olarak belediye başkanlarımız bizzat verdiğimiz emeklilerle ilgili kısımda adreslerine teslim etmeye çalıştılar. Onun için de belediye başkanlarına teşekkür ediyoruz. Bizler de karınca kaderince neyse emeklilerle ilgili kendimiz geçmişte o
Nasıl yönetilemeyeceğini en somut haliyle görüyor, halkın genciyle, yaşlısıyla, emekçisiyle, emeklisiyle her geçen gün nasıl yoksullaştığına tanık oluyoruz. Tanık olmakla kalmıyor. Her birimiz kendi soframızdan bir dilim ekmeğin daha nasıl eksildiğini bizzat deneyimliyoruz. Bir kez daha görüyoruz ki aynı gemide değiliz. Sermaye ve yüzü her daim sermayeye dönük iktidar ile bu ülkenin işçileri, emekçileri, emeklileri, gençleri aynı gemide değil. Aksine bir tarafta sermaye ile kol kola iktidarlar, öteki tarafta işçiler ücretlerinin düşürülmesine ve asgari ücretin gerisinde kalmasına karşı yükselttiği mücadele ve ısrarcı taleplerimiz sonucu iki bin on sekiz yılında yılda iki kez verilmeye başlanan ve bu yılda bin yüz T L olarak verilmeye devam edilecek olan emekli ikramiyelerinin bu ekonomik koşullarda bütün anlamını yitirdiği aşikar. Bu ikramiyenin asgari ücretin altına düşmeyecek şekilde güncellenmesi gerekliliği aşikar. Ne var ki siz emeklinin bayram ikramiyesinden, emeklinin buzdolabından, emeklinin pazar poşetinden eksilterek krizden çıkmaya çalışanlarsınız. Siz kendi yarattığınız kriz, krizden, halkın sofrasından eksilterek çıkmaya çalışanlarsınız. Ama biz varız, vardık, var olacağız. Bu ülkenin emekçileri, işçileri, emeklileri bir Mayıs'ı işçi sınıfının uluslararası birlik, mücadele ve dayanışma günü.